Hepinize merhaba arkadaşlar. Fırsat İndirimleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Carrefour'un 5-11 Şubat haftasındaki indirimli ürünlerini inceleyeceğiz. Bakalım Carrefour'da neler var indirimde. İlk ürünümüz Altus 4 programlı bulaşık makinesi 9899 lira. Apikoğlu parmak fermente sucuk 200 gram 249 lira 90 kuruş. Arzum Çaymatik 1999 lira. Arzum Türk kahve makinesi 1399 lira. Asperox Sarı Güç 1 litre 74 lira 90 kuruş. Aksen dahili uydulu LED TV 32 inç 4999 lira. Balmi tırnak makası büyük boy 53 lira. Banvit bonfile göğüs kilogram 183 lira 35 kuruş. Banvit piliç baget kilogram 117 lira 35 kuruş. Banvit poşetli bütün piliç kilogramı 79 lira 90 kuruş. Banvit tabaklı ciğer kilogramı 41 lira. Banvit tabaklı piliç ızgara kanat 119 lira 90 kuruş. Beyaz lahana kilogramı 7 lira 99 kuruş. Bolca hindi pirzola kemiksiz kilogramı 195 lira 90 kuruş. Bütün Türk somonu kilogramı 239 lira 99 kuruş. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz sizden. Abone olanların izlenme oranları çok düşük. Abone olmayan çok fazla izleyicimiz var. Abone olup bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Carrefour ayçiçek yağı 5 litre 195 lira. Carrefour Discount su 1 litre 4 lira 85 kuruş. Carrefour su 5 litrelik 15 lira. Carrefour Gönen baldo pirinç 1 kilogram 58 lira 50 kuruş. Carrefour hindi füme 50 gram 15 lira 50 kuruş. Carrefour ısıl işlem görmüş sucuk 200 gram 78 lira. Carrefour kaşar peyniri 700 gram 174 lira 50 kuruş. Carrefour kırmızı mercimek 1 kilogram 31 lira 50 kuruş. Kuru fasulye 1 kilogram 58 lira. Carrefour süt 200 mililitrelik pakette 7 lira. Toz şeker 5 kilogram 139 lira 75 kuruş. Yağlı süt 1 litre 27 lira 50 kuruş. 15'li yumurta large boy 60 lira. Çaykur Rize turist çayı 1 kilogram çay 152 lira 90 kuruş. Çaykur tiryaki çayı 1 kilogram 149 lira 90 kuruş. Çengelköy salatalık 1 kilogram 92 lira 90 kuruş.
Bu nedir arkadaş ya? 1 kilo salatalık 92 lira olur mu ya? Bu kişisel bir <laughs> yorumdur arkadaşlar. Dikkate almayın. Ama bu nedir arkadaş ya? Neyse. Cif sprey temizleyici her yerde ultra hijyen çamaşır suyu katkılı 750 ml şişede 43 lira 92 kuruş. Arkadaşlar yemeyin bu salatalığı, almayın gözünüzü seveyim. Bu nedir ya? Allah sizin neyse. Colgate 89 lira 95 kuruş. Dalan sıvı sabun zeytinyağı mucizeli bir 3 litre 48 lira 93 kuruş. Dana but biftek kilogramı 412 lira 90 kuruş. Dana döş sarma kilogramı 349 lira 90 kuruş. Dana kıyma 145 lira 90 kuruş. Dana kuşbaşı 364 lira 90 kuruş. Dana tas kebabı kilogramı 412 lira 90 kuruş. Dijisu çamaşır makinesi 9 kilogramlık 10.899 lira. Domates kilogramı 42 lira 90 kuruş. Domestos hijyenik köpük sprey çamaşır suyu mutfak okyanus ferahlığı diyor. 39 lira 96 kuruş. Domestos tuvalet blokları 48 lira 71 kuruş. Eker kaymaksız yoğurt 2 kilogram 83 lira 95 kuruş. Erpiliç poşetli bütün piliç 73 lira 70 kuruş. Eti Cici Bebe bisküvi 172 gramlık pakette 25 lira. Fairy Platinum Plus 75 yıkamalık bulaşık makinesi deterjanı kapsülü 549 lira 38 kuruş. Phantom Kettle 299 lira. Filiz makarna çeşitleri 18 lira 50 kuruş. Finish kireç kalıntılarına karşı koruyucu bulaşık makinesi tuzu 1,5 kilogram 64 lira 72 kuruş. Garnier çift ağızlı mucizevi makyaj temizleme suyu 117 lira 45 kuruş. Gerber organik pirinçli buğdaylı kraker 57 lira 50 kuruş. Havuç kilogramı 39 lira 90 kuruş. Head and Shoulders mentol ferahlığı ikisi bir arada şampuan 89 lira 18 kuruş. İçim beyaz peynir 900 gram 172 lira 95 kuruş. İçim laktozsuz süt 1 litre 42 lira. Jetix kuzu etli köpek maması 15 kilogramlık pakette 563 lira 94 kuruş. Johnson Baby bebek yağı 200 ml şişesinde 61 lira 46 kuruş. Johnson Baby bebek şampuanı 99 lira 71 kuruş. Karnabahar kilogramı 42 lira 90 kuruş. Kasap köfte kilogramı 349 lira 90 kuruş. Kereviz yapraklı kilogramı 19 lira 99 kuruş. Kırmızı lahana kilogramı 7 lira 99 kuruş. Komili ayçiçek yağı 4 litre 189 lira 90 kuruş. Kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi 39 lira 50 kuruş.
Kuzu gerdan kilogramı 336 lira 90 kuruş. Levrek 600-800 gramlık 199 lira 99 kuruş. Lezita Nugget 300 gram 38 lira 90 kuruş. Lezita tabaklı kök kanat 96 lira 90 kuruş. Kanadın arkadaşlar bu ucu değil, kök kısmı, ona göre dikkat edin. Uç sevenlerin tercihi diğerinden yana olmalı. Bu biraz daha but gibi duran. LG 50 inç Nano TV 17.499 lira. Limon kilogramı 14 lira 90 kuruş. L'Oreal Paris Revitalive Filler 15 saf hyaluronik asit kırışıklık karşıtı serum 349 lira 95 kuruş. Maydanoz demeti 15 lira 90 kuruş. Molfix bebek bezi mini 199 lira 95 kuruş. Murkot mandalina 19 lira 90 kuruş. Namet 724 hindi füme 19 lira. Nescafe Gold ekonomik paket 200 gram 145 lira. Neutrogena el kremi 44 lira 95 kuruş. Neutrogena besleyici bakım kremi 57 lira. Nivea Derma Skin Clear sivilce karşıtı tonik 200 ml şişede 97 lira 98 kuruş. Nutella kakaolu fındık kreması 400 gram 73 lira. Omo Active Fresh renkliler için 9 kilogramlık kapasitede 124 lira 90 kuruş. Omo Sıvı Aktif Power beyazlatıcı ve renkler için çamaşır deterjanı 122 lira 32 kuruş. Orkid Ultra Gece Süper Ekonomik 18 adet 61 lira 2 kuruş. Palmolive aromalı banyo ve duş jeli 119 lira 97 kuruş. Palmolive duş jeli yine 119 lira 97 kuruş. Pastavilla burgu makarna çeşitleri 23 lira 50 kuruş. Patates kilogramı 16 lira 90 kuruş. Peros 7 kilogramlık pakette 209 lira 90 kuruş. Peros sıvı sabun zeytinyağı ve bergamot çiçeği esanslı 69 lira 90 kuruş. Persil jel 26 yıkamalık 114 lira 68 kuruş. Perwoll geliştirilmiş renkli sıvı çamaşır deterjanı 149 lira 93 kuruş. Philips erkek bakım seti model kodu MG 371015 arkadaşlar. Buna göre aratabilirsiniz yine internetten bakmak için. 899 lira. Red Bull enerji içeceği 200 mililitrelik şişesinde 29 lira 75 kuruş. Reeder P13 Blue Max 4 128 GB kapasiteli cep telefonu 2999 lira. Salkım domates kilogramı 29 lira 90 kuruş.
Sek 4 programlı bulaşık makinesi 8999 lira. Sek tereyağı 1 kilogram 450 lira. Signal White diş macunu 159 lira 90 kuruş. Sıkma portakal kilogramı 12 lira 90 kuruş. Sleepy Easy Clean yüzey temizlik havlusu 100 yapraklı 79 lira 99 kuruş. Soğan kilogramı 12 lira 45 kuruş. Solo bambu tuvalet kağıdı 40'lı 188 lira 97 kuruş. Solo dev rulo havlu 44 lira 45 kuruş. Solo süper peçete 200'lü 33 lira 98 kuruş. Solo tüm yüzeyler için X-Large temizleme mendili 80'li 39 lira 90 kuruş. Star King elma kilogramı 29 lira 90 kuruş. Tat domates salçası 830 gramlık tenekede 44 lira 50 kuruş. Tchibo Chavissimo Milk kapsül kahve makinesi 7499 lira. Ugreen Clean Baby emzik biberon ve oyuncak temizlemek için temizleyici 500 mililitrelik şişede 88 lira 95 kuruş. Yine Ugreen'in Baby çamaşır deterjanı demiş 165 lira 87 kuruş. Ünal klasik beyaz peynir kilogramı 415 lira. Uni Baby aktif ıslak havlu 52'li 85 lira 95 kuruş. Uni Baby aktif sıvı çamaşır deterjanı 1 litre 195 lira 95 kuruş ve 1 litre bu hem de çamaşır deterjanı hem de yumuşatıcı birlikte arkadaşlar 195 lira 95 kuruş. Uni Baby bebek kolonyası 150 mililitrelik şişede 44 lira 95 kuruş. Uni Baby çamaşır yumuşatıcısı 1,5 litre 105 lira 95 kuruş. Werner Max konsantre sıvı çamaşır yumuşatıcısı 65 lira 3 kuruş. Washington portakal kilogramı 14 lira 90 kuruş. Yerli muz 39 lira 90 kuruş. Yudum ayçiçek yağı 3 litre 139 lira 90 kuruş. Yumoş ekstra konsantre çamaşır yumuşatıcısı 60 yıkamalık 69 lira 83 kuruş. Ve bu son ürünümüzde Carrefour'un 5-11 Şubat'taki ürünlerini bitirmiş olduk. Arkadaşlar bu indirimleri fırsatla yakalamak için Carrefour mağazalarını ve internetten carrefoursa.com.tr'yi ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdiden bol indirimli alışverişler dileriz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.